Sayfa 29'dan devam ediyorum. Bu 29. sayfanın şu üst alıştırmasındaki soruları bir önceki ders videosunda yapmıştım. Şurada kalmıştık. Bu alıştırmadan devam edelim. Bu alıştırmada parantez içerisinde bize kelimeler verilecek. Biz o kelimelerle bir cümle oluşturacağız. 3 tane örnek vermiş. Mesela kuni, saidetun, hazinetun. Bunları alacağız. Bunlardan anlamlı bir cümle oluşturacağız. Burada bir kadına hitap var. Buna dikkat edelim. Kuni, ol anlamında bir emir fiil bu. Fakat kadına hitap. Ol, kuni. Erkeğe hitap olsaydı bu kuni olmayacaktı. Şurada gördüğünüz gibi kun olacaktı. Ne ol? Saideten. Mutlu ol. Said mutlu demek. Fakat dikkat, kelimenin sonu neyle bitmiş? En ile bitmiş. Tenvin fethasıyla bitmiş. Fakat bize parantez içerisinde bu kelime saidetun şeklinde verilmişti. Peki neden biz bunu saideten şekline getirdik? Çünkü cümleyi kurduğumuzda bu kelime artık cümlede nesne konumunda oldu. Yani cümlede bize ne sorusuna cevap veriyor. Ol, ne ol, mutlu ol. Bu soruya cevap veren kelime cümlede nesne konumundadır. Ve cümlede nesne olan kelime sonuna ikil veya çoğul eki almamışsa, başkaca da bir mazereti yoksa kelimenin son harfi en an sesiyle biter. Burada olduğu gibi. Kuni saideten. Mutlu ol. Ve la tekuni. Olma. Bakın kuni ol, la tekuni olma. Ne olma? Hazineten. Hazin, kederli, hüzünlü, mutsuz. Mutlu ol, kederli olma, mutsuz olma. Burada da bakın hazinetun parantez içerisinde kelimenin sonu un ile bitmişken burada en ile bitti. Çünkü burada da nesne konumunda. Ne olma. Bakın ne sorusuna cevap veriyor. Dolayısıyla kelimenin sonu en an ile bitmiş. Bu konu hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız kanalımda Arapçada ismin halleri başlıklı bir video dersim var. Onu izleyebilirsiniz. O video dersim bu konuda size epeyce bir fikir verecektir. İkinci örneğe bakalım. İzhebi yine bir kadına hitap, bir emir fiil, git diyor. Beytun ev, sukun çarşı. Suk çarşı, pazar, hatta market gibi anlamları da var bunun. İzhebi ilel beyt. Eve git. Ve la tezhebi gitme ile suki. Çarşıya gitme.
Arapçada emir fiil nasıl yapılır? Bu konuyla ilgili de detaylı bilgi almak istiyorsanız YouTube kanalıma girdiğinizde oynatma listelerine tıklayın. Oynatma listelerimde bakın şurada Arap dili grameri başlıklı bir oynatma listesi var. Onun altına tıklayın. Orada Arapçada emir fiil çekimi var. Onun altında emri gaib var. Onun altında muhtel fiillerde emir fiil çekimi var. Şu üç video Arapçada emir kipi nasıl yapılır size yeterli bilgiyi verecektir. Şimdi biz alıştırmaya geri dönelim. Şu alıştırmaya bakalım. Kun, salih, seyyi. Şu üç kelimeden şöyle bir cümle oluşturmuş. Kun muvatınen. Muvatın vatandaş. Salihan, burada salih kelimesini iyi diye tercüme edelim. İyi vatandaş ol. Ve la tekun olma, muvatınen seyyen. Seyyen kötü. Kötü vatandaş olma. Şu boş bırakılan yerleri dolduralım. Ben boşlukları doldurdum. Onun üzerinden anlatayım size. Üç tane kelime vermiş bize. Kuni, müştehidetun, keslanetun. Kelimelerin yapısından bir müennese, bir kadına hitap ettiğimizi anlıyoruz. Çünkü emir fiil müennes formunda şu iki kelimede sonunda kapalı T almış müennes. Kuni müştehideten. Çalışkan ol. Müştehide çalışkan. Ve la tekuni olma keslaneten. Keslane tembel. Çalışkan ol, tembel olma. Bir kadına hitap. Şurada kun sadikan. Bakın sadikun değil. Sadık dürüst demek. Dürüst ol. Ve la tekun kâziben. Yalancı olma. Şunu yapalım. Kuni sadikaten. Karşılaştırın bakın. Kun sadikan, kuni sadikaten. Yukarıda erkeğe hitaptı, aşağıda kadına hitap. Bakınız yukarıda sadık kelimesi kullanılmıştı. Burada o kelimenin sonuna kapalı T gelmiş. Neden? Çünkü şu kelime dürüst bir erkekten bahsederken şu dürüst bir kadından bahsediyor. Aynı şey şu kazip kelimesi için de geçerli. Kâziben bir erkeği niteleyen bir kelime olduğu için kâziben. Aynı kelime aşağıda artık bir kadını nitelediği için kâziben değil, kâzibeten. İzheb ilel medreseti. Okula git. Ve la tezheb ilel makha. Makha kafe. Kafeye gitme. Bu alıştırmayı da bitirmiş olduk. Burada bir metin var. Bu metni dinlememiz isteniyor. Ben hem okuyacağım hem tercümesini yapacağım.
Şurada neşid kelimesi var. Bu neşid kelimesi hem dini müzik, ilahi, hem de milli marş, ulusal marş anlamında kullanılıyor. İstiklal, bağımsızlık demek. Neşidil İstiklali Türki, Türk İstiklal Marşı demek. Tarifu Neşidil İstiklali Türki. Tarif, tanım. Türk İstiklal Marşı'nın tanımı. Neşidül İstiklal, İstiklal Marşı, leyse, değil anlamında bir edat bu. Daha doğrusu bir yardımcı fiil. Değil anlamında bir yardımcı fiil bu. Leyse neşiden fakat, fakat sadece. İstiklal Marşı sadece bir marş değildir. Bel, bilakis, huve, o yani İstiklal Marşı, ekser min neşidin. Ekser daha fazlasıdır. Min neşid yani bir marştan, bir ulusal marştan daha fazlasıdır. Ekser min daha fazlası. Lienne çünkü ehemmiyetuhu onun önemi, bakın te'udu ila, bu fiil ila harfi cerriyle birlikte muzari bir fiil bu. Burada müennes tekil formu gelmiş. Bir şeye geri dönmek, bir şeyle ilişkili olmak, bir şeye atf olmak, bir şeyle bağlantılı olmak, bir de bir şeyden kaynaklanmak anlamı da var. Burada İstiklal Marşı'nın önemi nereden kaynaklanır, nereden doğar veya neye dayanır onu anlatıyor. Teudi ila zuruf, zuruf şartlar. Es-sa'be zor. Zor şartlar. İnde, inde bir zaman ve mekan zarfıdır. Dığı zaman anlamını veriyor. Telif, yazma. Telifihi onun yazımı. Yani inde telifihi yazıldığı zaman. O marşın yazıldığı zaman. O zaman şu cümleyi şöyle tercüme edeceğiz. Onun yani İstiklal Marşı'nın önemi yazıldığı zamandaki zor şartlara dayanır. Oradan kaynaklanır. O zor şartlarla bağlantılıdır. A'lenehu, a'lene bildirdi anlamında bir fiil. A'lenehul meclisul vataniyyu et-Türkiyyu. Şurası el meclis el vatani et-Türki, Türkiye Büyük Millet Meclisi anlamında. Tam Türkçe karşılığı aslında Türk Ulusal Meclisi'dir. Fakat biz bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi diye tercüme edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi onu ilan etti, bildirdi. Ne olarak ilan etti onu? Neşiden vataniyen, yani ulusal marş olarak ilan etti, bildirdi. Ne zaman ilan edilmiş onu söylüyor. Fi, D'da anlamı katıyor. 12 Mart 1921'de. Şu tarihin okunuşunu da bir göstereyim, ekrana yansıtayım. Ethani Aşar Mart Elfin ve tis'imiyetin ve vahidetin ve işrin. 12 Mart 1921 okunuşu şu şekilde. Fakat bu dersin kazanımları arasında tarihlerin nasıl okunacağı yok. Tarihler nasıl okunurlar? Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Şimdilik şu şekilde geçiyorum bunu. Ve ba'de telifihi, ba'de sonra, telifihi onun yazılması. Yani yazımının ardından kâne idi, yetevesselu yalvarıyor, dua ediyor, yakarıyor anlamında bir fiil kâne ile birlikte yakarıyor idi. Muhammed Akif Ersoy ilallah. Mehmet Akif Ersoy Allah'a yakarıyor idi. Bir kavlihi, şu sözüyle. Kavl söz demek. Şu sözleriyle Allah'a yakarıyormuş. Rabbi, ey Rabbim, la tektub ala, yazma. Fakat bu yazma fiili ala ile birlikte kullanıldığı zaman mecbur etme, mecbur bırakma, böyle bir sorumluluk yükleme gibi anlamları var. Hâzâ şa'b, şa'b halk. Bu halkı, bu milleti mecbur bırakma. Böyle bir yük yükleme gibi anlamları var. Peki neye mecbur bırakma? Kitabet, yazmaya. Kitabet yazmak. Neşidin vataniyin, ulusal bir marş yazmaya. Meratan saniyeten tekrar. İkinci kez. Yani diyor ki ya Rabbi bu toplumu ikinci kez bir İstiklal Marşı yazmaya mecbur etme ya Rabbi diyor. Bu metinde İstiklal Marşımızın Türkçeden Arapçaya uyarlanmış halini göreceksiniz. Türkçeden Arapçaya çeviri demiyorum çünkü okuduğumuzda birebir çeviri olmadığını görüyoruz. İstiklal Marşımızın Arapçaya uyarlanmış hali. Şimdi biz bu Arapçaya uyarlanmış halini Türkçe'ye çevireceğiz. Türkçe çevirisini ben yaptım. Şimdi ekrana yansıtacağım. Ekran görüntüsü alın. Metni kelime kelime, cümle cümle birlikte tercüme edelim. Evet, yaptığım çeviriyi ekrana yansıttım. Parantez içerisinde kırmızı ile yazdıklarım çevirinin bir parçası değil, sadece çeviriyi daha iyi anlamak amacıyla araya serpiştirdiğim açıklama cümleleri. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Neşidül İstiklal-i Türki, Türk İstiklal Marşı. La tehaf, korkma. Len, bu len edatı muzari fiillerin önüne gelir ve muzari fiili gelecek zaman olumsuz yapar. Tutfe'e, bu fiil söndürülüyor anlamında fakat başında len edatı olduğu için olumsuz ve gelecek zamanla tercüme edeceğiz. Yani len tutfe'e söndürülmeyecek. Errayat, erraye kelimesinin çoğulu bayraklar anlamında.
Fi kebidi sema, kebit ciğer demek. Kebidi sema, göğün ciğeri. Burada bir mecaz var. Biz bu mecazı Türkçe'de ciğer kelimesiyle değil, bağır kelimesiyle ifade ediyoruz. O zaman biz bunu Türkçe'ye göklerin bağrında diye tercüme edebiliriz. Yani ilk satır şunu söylüyor. Korkma, göklerin bağrındaki bayraklar söndürülmeyecek, yani yok edilmeyecek. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak cümlesinin Arapçaya uyarlanmış hali. Sevfe, muzari fiilin başına gelen gelecek zaman eki, ecek, acak eki. Bu ekin önündeki L de bir pekiştireç. Tebka, bu fiil bir yerde durmak, kalmak anlamını verdiği gibi bir işe devam etmek, bir konuda devamlılık göstermek gibi anlamı da var. Dolayısıyla velesevfe tebka sürecek, devam edecek. Ne olarak devam edecek? Şuleten. Şule hem bir ışıltı, parıltı anlamına geliyor, hem de alev, kor anlamına da geliyor. Hamra, kızıl, kırmızı. O zaman anlam şöyle, o Türk bayrakları kızıl bir parıltı, kızıl bir ışıltı veya kızıl bir alev gibi varlığını devam ettirecek, sürdürecek. Min gayri meksizin anlamını katıyor. Min gayri, meksizin. İntifa, sönmek veya yok olmak. O zaman min gayri intifa, sönmeden, yok olmadan, o bayraklar hiç sönmeden bir kızıl ışıltı, bir kırmızı parıltı olarak göklerde var olmaya devam edecek. İnne artı ha. İnne bir pekiştireç edatı, muhakkak anlamını veriyor. Buradaki ha ile kastedilen de Türk bayrağı. Muhakkak o Türk bayrakları kevkebu şabi. Şab halk, millet. Kevkep yıldız. Şu şab kelimesinin sonunda y zamiri var, ben zamiri ve anlam şu: muhakkak ki o benim halkımın yıldızıdır. Sevfe yebka. Sevfe ecek acak eki demiştik. Yebka, sevfe yebka kalacak, sürecek, devam edecek. Fil ula. Ula yüceler, yüksekler. Yani o benim halkımın yıldızıdır ve bu yıldız yükseklerde var olmaya devam edecek. Ve hiye, hiye ile kastedilen yine bayraklar. Çoğul olarak kullanıyorum çünkü yukarıda bayrak kelimesini çoğul olarak kullanmış. Bayraklar diye kullanmış. Yani Türk bayrakları. Hiye mülki. O benim mülkümdür. Yani o bana aittir. O benimdir.
Mulku şabi, halkımın mülküdür, halkıma aittir. Yani o benimdir, o benim milletimindir, halkımındır. La cidale ev mira. Şu ifade bu konu tartışılamaz demek. Yani bu konu tartışmaya kapalı. Yani o benimdir, o benim milletimindir ancak, oradaki ancak ifadesini Arapçaya bu tartışılamaz anlamını veren la cidale ev mira ifadesiyle çevirmiş. La tukattib, kattabe fiili, şu fiil çatmak anlamında. Hacip kaş demek. Kaş çatma, yani kaşlarını çatma. Ercu ke, şu ke sen zamiri. Ercu rica ediyorum, yalvarıyorum, lütfen gibi anlamları var. K zamiriyle birlikte senden rica ediyorum, sana yalvarıyorum, lütfen anlamını veriyor. Ya ahla, ya ey, ahla en tatlı anlamını veriyor. Yani anlam, lütfen rica ediyorum, yalvarıyorum, kaşlarını çatma ey en tatlı hilal. Bizdeki nazlı ifadesi çeviriye ahla yani en tatlı kelimesiyle yansıtılmış. Nahnu biz aptalun kahramanlarız. Aptal, batal kelimesinin çoğulu. Kahramanlar, yiğitler anlamında. Bizler kahramanlarız. Tebessem, gül, tebessüm et. Felime, o halde neden anlamında bir soru edatı bu. Felime, o halde neden, niçin? El kasve, kasvet, katı, sert, acımasız tutum anlamına geliyor. Fakat burada kastedilen şey sert bakış. Yani demek istiyor ki bizler senin uğruna savaşmış kahramanlarız. O halde bize gülümse. Neden bu sert bakış? Ma hazel celal. Ma haza nedir bu? El celal. Celal Arapçada görkem, ululuk, haşmet gibi anlamlara gelse de burada öfke anlamında kullanılmış. Yani bu öfke neden? Neden böyle sert, kaş çatık bakıyorsun? İbtesim, gülümse veya gül. Bakın iki tane geçti. İkisi de gülümse veya gül anlamında. Da'na nera. Da'na bırak bizi. Bırak bizi de nera görelim. Bakıp da görelim. Burada görelim, anlayalım, fark edelim anlamında. Bırak da görelim, bırak da anlayalım. E soru edatı haramun. Haram mı? Ma bezelna. Şu ifade biçimine dikkat etmenizi istiyorum. Ma bezelna min dimain. Şurada bezelna fiili var. Bezele fiili kurban etmek, bolca vermek, harcamak, karşılıksız vermek, bütün gücünü sarf etmek gibi anlamları var. Biz bu fiili burada feda ettik diye tercüme edelim. Bir de bunun başında ma var. Ma edatı Arapçada birkaç farklı anlamda kullanılıyor.
Buradaki kullanımı dığı, düğü anlamını katıyor. Bezelna feda ettik. Ma bezelna feda ettiğimiz. Bakın dığı, düğü anlamıyla yansıdı. Feda ettiğimiz, kurban ettiğimiz. Peki nedir o feda ettiğimiz? Şu min onu açıklıyor. Dima kan demek. Demek ki harcayıp kurban ettiğimiz, döktüğümüz şey kan imiş. O zaman şurayı şöyle tercüme edeceğiz. Feda ettiğimiz kanlar em ya da yoksa anlamına geliyor. Helal. Yani cümle döktüğümüz kanlar, feda ettiğimiz kanlar haram mıymış yoksa helal miymiş görelim. Yani şunu demek istiyor. Kaş çatma bize, öyle sert bakma. Öyle sert, kaş çatık bize bakarsan kanlarımız sana helal olmaz. Ama tebessüm eder bakarsan o zaman deriz ki evet, senin uğruna döktüğümüz kanlar helalmiş, helal olsun deriz. Yani şu üç satır İstiklal Marşımızdaki çatma kurban olayım çehrine ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Onun Arapçaya uyarlanmış hali. Tekrar ediyorum, Arapçaya çevirisi değil, Arapçaya uyarlanmış hali. El hakka, hakka, ta'budu, tapar, ümmeti, benim halkım, benim milletim, benim ulusum. Benim milletim hakka tapar. El hakku, hak, hakku ümmeti, benim milletimin hakkıdır. Hak benim milletimindir. Peki o hak ile kastedilen ne? Şurası. En testakille, bağımsız olması. Yani bağımsız olmak benim milletimin hakkıdır. La cidal, bu konu tartışılamaz. Yani şu satır İstiklal Marşımızdaki hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal satırının Arapçaya uyarlanmış hali. Bu alıştırmada resimlerin altındaki ifadeleri bir dinleyeceğiz ve dinlediklerimizi tekrar edeceğiz. Ben hem okuyorum hem tercüme yapıyorum. Mevki'u, mevki' konum. Mevki'u Türkiye, Türkiye'nin konumu. El-Karrat, kıtalar. Şu elif ve t'yi atıp buraya kapalı bir t koyduğunuzda kelimenin tekil halini elde etmiş olursunuz. Şibihu cezire, yarımada demek. Şibihu ceziretil Anadolu, Anadolu yarımadası. Bahr deniz. Bahru Marmara, Marmara Denizi. Trakya eş Şarkiye, Şarkiye Doğu, Doğu Trakya. Mudunu Türkiye. Mudun Medine kelimesinin çoğulu, şehirler anlamında. Türkiye'nin kentleri, Türkiye'nin şehirleri. Onları gösteren harita.
Şimdi Türkiye'nin yönlerini vermiş. Şemal kuzey demek. Şark doğu, cenup güney, garp batı. Şemal-i Türkiye, Türkiye'nin kuzeyi. Şark-ı Türkiye, Türkiye'nin doğusu. Garb-ı Türkiye, Türkiye'nin batısı. Cenubu Türkiye, Türkiye'nin güneyi.